Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi kızımı ve oğlumu aldım. Yürüyüşe çıkıyoruz. Ekip kalabalık bugün. Çocuklar var, eşim var. Ailecek hem yürüyüş yapacağız hem de Bahri Paşa'nın, biliyorsunuz önce videolarımda söylemiştim. Bisikleti küçük geliyordu, ona da büyük bisiklet aldık. O da bisikletini sürüyor bugün. Güzel bir orman yürüyüşü yapacağız. Çocuklar bisiklet sürecek, biz de yürüyeceğiz. Tekila da enerjisini atacak. Almanya'da güzel bir gün. Şu an 26-27 derece hava durumu. Bayağı sıcak. O yüzden ormanın, ağaçların altına, gölge kısımlara gidiyoruz. Diyeceksiniz 26-27 derece sıcak mı? Arkadaşlar burada hava genelde serin, yağmurlu olduğu için, vücudumuz da ona göre alıştığı için 26-27 derece yani bize göre çok sıcak. Türkiye'de ben çatı işi yaparken 40 derecenin altında çatıda çalışırken inanın bu kadar yanmıyordum. Yani bu kadar sıcak beni etkilemiyordu. Çünkü orada vücudum alışkındı. Burada fazla alışkın olmadığımızdan sıcak bayağı etkiliyor. Serin havaya, serinliğe alışmışız burada. Arkadaşlar bakın. Çocukların kafalarında kask var. Burada mecburi o da. Hem biz çocuğumuz için de iyi oluyor, hem de düştükleri zaman zarar görmesin diye. Çünkü burada sivil kontrolcüler falan oluyor. Kafalarında kask olmadığı zaman yani çocuğu bile elinizden alma şeyleri var yani, yetkilileri. Çocuğun hayatını tehlikeye atıyorsunuz diye. Devlet geliyor, çocuğunuzu sizden alıyor yani, burada böyle. O yüzden mecburi takıyoruz. Ayrıca mecburi derken de yani çocuğumuz için de iyi. Hani bir düştüğü zaman zarar görmesin diye. Kızım. Tekila. Bak bir. Tekila. <laughs> O şimdi tamamen Bahri'ye odaklanmış. Onun arkasından gideceğim diye uğraşıyor. Bu da benim prensesim.
Bakın arkadaşlar, burada da ormanın içinde hobi bahçeleri var. Aileler böyle işlerine kulübe gibi yapmışlar. Sonra bahçe yapmışlar. Burada işte hafta sonlarını, zamanlarını geçiriyorlar. Burası bahçe bölümü, yani burayı belediyeden kiralıyor. Parsel parsel. Kiraladığın yeri kendine ait oluyor. Etrafı da böyle telle çevrili kullanabiliyor. Ben çok uğraştıydım buradan bir yer kiralamak için. Aşağı yukarı bir 5-6 sene uğraştım. Ama tabii ki de böyle yerler değerli olduğu için, bir de az olduğu için sıra bize gelmemişti. Çok üzülüyorduk bir bahçemiz olmadı diye. Allah bize hem evi hem bahçeyi nasip etti. Bakın içerilerinde de böyle her bölümde bir tane kulübe var. İster eşyalarınızı koyabiliyorsunuz, isterseniz içinde hani yazın oturabiliyorsunuz. Güzel bir örnek. Bakın. Aile burada bahçe düzenlemesi yapıyor. Hallo. Arkadaşlar, ailelere bakar mısınız?
Wie bitte? Den Waldweg. Also.
Hallo. Bu taraf olun.
Eigentlich muss das hier noch von Seite kommen, ne?
Şu anda ormanın tam ortasındayız arkadaşlar. Bakın yürüme yolunun kenarına böyle heykeller koymuşlar. Bir de Almanya'da böyle ormanların içinde her yerde böyle eskiden bu bekleme kulübeleri, nöbetçi kulübesi mi diyorlar, onlardan varmış. Çok eskilerden, ta Hitler zamanından kalma. Şimdi de adet haline getirmişler böyle her bahçe gibi veyahut da böyle nasıl diyeyim tarlaların ortasında bunlardan binlerce var. Şöyle yakınlaştırayım, bak onu da görün. Yani bir kullanılmıyor şu an ama öyle süs olsun diye mi artık neden yaptıklarını tam bilmiyorum ya da kültürden dolayı herhalde. Tekila Hanım susadı, yanmış.
Die armen Stückchen. Bitte, gib mal da hoch.
Arkadaşlar burada da doğanın içinde böyle mangal yakma yeri var. Daha önceki videolarımda söylemiştim, böyle kafanıza göre her yerde ateş yakamadığımız için böyle çevrili yerlerde, belirli yerlerde sadece mangal yakabiliyoruz. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sonraki videomuzda Tekile ile buraya gelip mangal yakıp Tekile'ye ziyafet çekelim mi? Yorumlarda bildirin artık istiyorsanız. Arkadaşlar aşağı yukarı bir 3 kilometre falan ilerledik ormanın içine doğru. Şimdi geri dönüş yoluna geçtik. Şurada dere vardı az önce. Ben geçemedim o tarafa. Aslında orayı da video çekecektim size. Tekile'yi bıraktım. Kendisi gitti, derenin içine girdi. Suyunu muyunu içti. Şimdi dışarıda da hiç Tekile'yi salmadım. Hani burada da tasması, yani zincirsiz dışarıya köpek çıkartmak yasak. O yüzden de hani orayı, Tekile'yi takip edeceğim diye videoyu alamadım. Güzelce suyunu içti, içine girdi, serinledi Tekila. Şimdi yavaş yavaş eve doğru yol alıyoruz. Şu an öğlen 2-3 sıraları falan sıcak. Asıl günün sıcağı şimdi başlıyor burada. Yani bizim Türkiye'nin öğle sıcağı burada şimdi başlıyor. İkindinin sıcağı oluyor. Daha önceki videomda da söylemiştim.
Birazcık birkaç saat serinlik çöktüğünde akşam tekrar Tekila ile yürüyüşe çıkacağız. Şimdiki bulunduğumuz yer aşağı yukarı yani 3 kilometre gittik. Bu ormanın sonu bizim eve çıkıyor zaten direkt. Şu an bir kilometre falan bir yolumuz var eve gitmemize. Tekilamın enerjisini de attık. Tekila kızım. Şimdi arkadaşlar Tekila'ya eş almak istiyorum. Ama kafamı böyle istediğim gibi Tekila'ya uygun eş bulamadım. Yani bunu da tabii ki de 5,5 aylık olduğu için şimdi bunu da eş en az bir 5,5-6 aylık almamız lazım. Böyle köpeği de yani 6 aylık olduğu zaman eğitilmiş olması lazım. O aylardan sonra eğitmesi zor oluyor. O yüzden de şu an araştıralım, yani araştırmalarım devam ediyor. Bir de bizim bir arkadaş da Tekila'nın erkeğinden var. Belki eş almam bunu, onunla eşleriz daha erken de zamanı geldiğinde Tekila'nın kendi yavrularından bir erkek bir dişi bırakmayı düşünüyorum. Yani bir de tekil olacak, 3 tane köpeğim olacak. Bahçem büyük zaten, orada bunlara yeter. Orayı da sonra faaliyete geçireceğiz tamamen telle çevirip. Bakalım nasip artık. Zaman neyi gösterecek. Neyse arkadaşlar, bu videom da böyle olsun. Kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.